Merhaba. Pizzaları getirdim.
Geldin nihayet.
E, hafta sonu trafik yoğun oluyor.
Geldin ya. İyisin değil mi?
<laughs> İyiyim, iyiyim. İdare ediyoruz işte.
Edeceksin tabii. Hayat dediğin nedir ki zaten? E, kapıda durma öyle. Gel, otur karşıma.
Şey, ben gitsem iyi olacak. E, hafta sonu işler yoğun oluyor.
Olsun. Oturmanı istiyorum. Gel. Otur lütfen.
Peki.
Hadi uslu uslu karşımda oturun bakalım. Güzellerim benim. Anneniz sizi çok seviyor.
Ben de seni seviyorum anne. Ben de seni seviyorum anne.
Çok mu?
Çok.
Kız kardeşini görüyor musun?
Evet. Ara sıra görüşüyoruz.
Onu da getirseydin keşke.
Gelir. Gelir bir gün mutlaka gelir.
Bana ne getirdi?
Pizza getirdim. Hala sıcak.
Çok severim pizzayı.
Anne pizza yiyelim mi?
Tabii yiyelim. Sen de yer misin?
Ben de yerim anne.
Tamam. O zaman hep beraber pizza yiyelim.
Yorgun musun?
Biraz. Bütün gün dışarıda çalışmak zor.
Motosiklete hala biniyorsun değil mi?
E, evet. E, evet biniyorum. Ama mecburen tabii.
Mecbur. Neden mecbur olacaksın ki? Araban da var senin. Ama sen motosiklete binmeyi seviyorsun. Baban gibi. Keşke binmesem.
Korkacak bir şey yok aslında.
Korkuyorum. Korkuyorum işte. Acaba baban şimdi nerede? Motosiklete bindi gitti. O gittiğinde siz çok küçüktünüz. Uzun zamandır gelmedi eve. Sen gördün mü onu?
Babam... Ben de görmedim babamı. Yakında gelir herhalde.
Gelsin. Gelsin artık. Yağmur yağıyor gene. Duyuyor musun?
Evet duyuyorum. Bahar yağmurları çabuk geçer.
Yağmurda ıslanmak istiyorum. Acısını söndürmek istediğim o kadar çok şey birikti ki içimde. Ah, İnsanlar vardır şimdi caddelerde. Evine gitmeye çalışan, yalnız olmayan insanlar. Yalnızlık zor.
Ben gideyim artık. Geç oldu. İşten beklerler.
Gitme. Çok bekledim ben seni. Yanımda kal. Gitme. Lütfen.
Ağlama. Ne olur ağlama.
Abi?